Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pazu oyununu oynatıyoruz. O zaman geçelim.
Yavaş.
Ay bakın ne buldum. Altın buldum, altın. Ay o altın değil bir kere, elmas, anla şunu. İyi elmas işte, ben bunu saklamaya gidiyorum. Ben de geleceğim, kıyafetlerimi değiştireceğim. Bu kıyafetle evin içinde geziyorum. Sanki partideyim. Hadi gidelim.
Damla o kağıtları kaldır.
Hadi bismillah. Evet, şimdi geldik. Ben giyineceğim. Tamam, ben de şunları saklayacağım. Ne giyinsem? Şu elbise değil de rahat bir şeyler giyeceğim. Şu ayakkabıyı giyineyim. Topuklu. Şu elbiseyi de şu yerine. Ay yanlış astım. Şu da şuraya. Ben giyindim. Hadi sen de elmasları nereye koyuyorsan koy. Tabii ki de saklamayacağım ama şuralarda olur bence. Bulduğumuz elmasları buraya koyarsak ne kadar olur. Hem de bizim saçlarımız da aynı renk. Benimki mavi, seninki de mor. İyi, ben de yemek yemeye gidiyorum. Çok acıktım.
Yeteneksiz.
Tamam o zaman.
Sallanan çocuk.
Ben gidiyorum.
Yeteneksizsiniz sallanan çocuk.
Geldim. Tabletle oynayacağım ya birazdan, canım çok sıkılıyor. Ne yapsam? Uf, evde de bir sürü jelibon var. Ev bomboş, yemek memek yok. Şu an buna gıcık kaptım. Hemen yemek söylüyorum telefonumda. Şuraya girelim. Yemek yerine gidelim arkadaşlarım. Eve bence bir ne lazım? Domates, tavuk, balık. Şu tavuk 2 tane söyleyeceğim, bize yetmiyor arkadaşlar. Aman. Bundan da bir 3 tane mi? Yumurta. Ay ya of. Yumurta. Sipariş ettim mi? Gelir şimdi. Bekliyoruz. Bye bye.
Çocuklar, ben size bırakıp geliyorum. Ben gelene kadar bir tane karpuz seçebilir misiniz?
Çok bir şey almadım diyor. Ne yapaydım?
Birbirine benziyor. Karpuz amca, ama biz bu karpuzun içini göremiyoruz ki.
Dışı ayrı, içi ayrı. Ama hepsinin tadı aynı. Seç bakalım küçük hanım. Sen bilirsin ağzının tadını.
Oy nereye gitti?
Haklısın Mete. Bence en büyüğünü seçelim. Ya en büyüğü güzel çıkmazsa? Çıkmayabilir tabii. Ama hepsinin
İlk yumurtaları yerleştirelim. Ben yumurtaları yerleştirip geliyorum. Ya yumurtaları yerleştirdim, az geldi. Birazcık daha söyledim. İki tane daha söyledim. Aa, yanlışlıkla balık da söylemişim. Şunları yiyeceğim valla. Şimdi bütün dolabı yerleştirip geliyorum. Ya arkadaşlar ben birazcık hallettim de. Buna bastıkça geliyor. Bir şey anlamadım. Neyse. Ben yine yerleştirdim. Arkadaşlar yerleştirdim. Bir yumurta kıracağım. Evet arkadaşlar geldim. Kendime bir yumurta kırdım. Yerim. Şu yumurtayı çiğ yeme challenge mı yapsam? Yes şunu da. Doydum ben ya. Biraz gideyim salonda tablet takalım. Şu karakter bana benziyor mu? Ben mi yanlış anlıyor mu? Televizyonu açıyorum. Hiçbir şey beğenmedim. Tabletimi de istemiyorum. Ben yukarı gidiyorum. Gidemiyorum. Gideceğim, bir şeyler giyineceğim. Havuza giriyorum. Mayom da yok ki. Ne bekliyorsun? Ya sen neredesin bir saattir yorum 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 diye bağırıyorsun. Ne bekliyordun? Şu altı giyeceğim. Niye? Mayom yok canım. İddiaysa ayağındaki o ayakkabıyı çıkaramıyor mu?
Tabii ki de çıkarabiliyorum. Çıkar da görelim. Şu an olmaz. Şu an olmaz. Hadi ben denize gidiyorum, sen de gel. Ay havuza işte. Benim mayom yok ki. Nasıl yok? Sanki senin var. Ama daha güzel bir şey giyineceğim. Bak üstüme ne giyindim. Onu ne çabuk giyindim. Onu söylemem. İyi hadi gidelim yüzelim biraz. Hadi ben yüzüyorum. Buluk. Bay bay, videomuz bu kadardı.